Survivor yarışmacısı Uğurtan Dora, yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dört İstanbul'un Şişli semtinde doğmuştur. Uğurtan Dora otuz yedi yaşındadır. iki binde Saint Benoit Fransız Lisesi Ortaokul bölümünden mezun olan Survivor Uğurtan Dora, iki bin dört yılında Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi'ni tamamladı. Uğurtan Dora, yüksek öğrenimini ise dokuz Eylül Üniversitesi'nde İktisat bölümünde yaptı. Videomuzun detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise videomuzun detaylarına geçelim. Uğurtan Dora, lisansını dokuz Eylül Üniversitesi'nde İktisat bölümünde tamamladıktan sonra, Fas, Cezayir, Tunus ve İran'da Ticaret Heyeti ve Bakanlar Kurulu adına tercümanlık yaptı. iki bin on üç ila iki bin on sekiz yılları arasında özel bir firmada yönetici olarak görev aldı. Enka, Tofaş ve Beykozspor'da lisanslı olarak basketbol geçmişi de olan Uğurtan Dora, iki bin yılından bu yana elliden fazla reklamda rol aldı. Birçok spor dalıyla ilgili olan Survivor Dora, su topu, jimnastik, kürek, basketbol ve fitness'la uğraştı. iki bin yirmi bir Survivor yarışmacısı Uğurtan dikkat çeken isimler arasında yer alıyor ve çok merak edilen bir konuda boyu ve kilosunun kaç olduğudur. Yarışmacının boyu bir virgül seksen santimetre, kilosu ise seksen yedi kilogramdır. Survivor Dora, buraya size en büyük hikayemi anlatmaya geldim. Benim hikayem ben bitti demeden bitmez, dedi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.